Zenginler Nasıl Daha Zenginleşiyor ve Fakirler Nasıl Hep Fakir Kalıyor serisinin ikinci bölümü. Fakirin Zinciri, Borç, Kredi ve Bitmeyen Taksitler. Bugün konuşacağımız şey modern çağın en görünmez ama en güçlü zinciri, yani borç. Eskiden köleler zincirle bağlanırdı, şimdi köleler borçla bağlanıyor. Kölenin ayağındaki zincir değişti, biçim değiştirdi. Kağıt oldu, sözleşme oldu, faiz oldu. Ama sonuç yine aynı, özgür değilsin. Bir de kredi kartının sahte cenneti vardır. Bir işçi düşünün, maaşı yetmiyor. Çocuğun okul masrafı, mutfak gideri, fatura. Derken nefes alamıyor. Ne yapıyor? Kredi kartına sarılıyor. 3 taksit, 6 taksit, 12 taksit diye kendini kandırıyor. Aslında yaptığı şey şu. Bugünün yükünü yarına erteliyor. Ama yarın geldiğinde o yük katlanarak büyüyor. Faiz onun en büyük düşmanı. Banka gülüyor, işçi ağlıyor. Kredi kartı sadece bir plastik parçası değil, fakirin boynuna geçirilmiş parlak bir tasmadır. Ve ev ve araç kredileri vardır. 20 yıllık kölelik. Bir ev almak istiyor fakir, kira ödemek yerine kendi evime ödeyeyim diye düşünüyor. Hemen hemen de banka kapıyı açıyor. 20 yıl boyunca bize ödeme yap diyor. Sonunda ev senin olsun diyor. Ama o 20 yıl boyunca ödediği parayla aslında bir ev değil, iki ev parası ödüyor. Evine değil, bankanın kasasına çalışıyor. Aynı şey araba için de geçerli. Banka sen de son model arabaya bin diyor. Ama taksitler bitmeden araba eskimiş oluyor. Fakir arabayı değil, borcu taşıyor. Öğrenci kredileri vardır. Genç yaştan zincire vurulmaktır bu. Bir genç düşünün, daha iş hayatına adım atmadan boynuna zincir takılıyor. Öğrenci kredisi. Üniversiteye gidiyor ama daha mezun olmadan borçlu hale geliyor. Zengin çocuk babasının parasıyla okurken fakir çocuk borç defterine adını yazdırıyor. Hayata daha başlamadan yaralı başlıyor. Zengin kim? Yani bankanın ortağı. Şimdi geliyoruz başka bir gerçeğe. Fakir bankaya borç öderken zengin o bankanın ortağıdır. Zengin faizden kazanır, fakir faizden batar. Fakirin hayalini kurduğu şey, yani ev, araba, okul, zenginin yatırım aracıdır. Fakirin umudu zenginin kârıdır. Borçlanmak özgürlük gibi satılıyor. Al istediğini sonra ödersin diyorlar. Oysa borçlanmak köleliktir. Her borç geleceğini ipotek etmektir. Fakir özgür olduğunu sanıyor ama aslında bankanın kölesi. Çalıştığı her gün sadece borcunu ödemek için çalışıyor. Bu bölümde, bu podcast'te gerçeği çıplak bıraktık. Kredi kartları fakiri kandırmak için parlayan bir tasma. Ev ve araba kredileri 20 yıllık kölelik zinciri. Öğrenci kredileri daha hayata başlamadan gençleri tutsak ediyor. Zengin, fakirin borcundan besleniyor. Fakir, borç ödeyerek ömrünü tüketiyor. Zengin ise borç vererek ömrünü lüksle yaşıyor.